Arkadaşlar merhaba. Konumuz şehirler ve etki alanları. İlk yerleşim yerleri haritasını görüyoruz. İlk yerleşim yerleri aynı zamanda dünyada ilk şehirlerin de ortaya çıktığı yerler olmuş. Ve ilk yerleşim yerlerinin kuruluşunda ilk yapılan ekonomik faaliyetler tarım olduğu için tarıma uygun verimli tarım toprakları olan araziler ve aynı şekilde su kaynaklarına yakın olan yerler, iklimi elverişli olan yerler ilk yerleşim yerleri olarak seçilmiş ve ilk şehir örnekleri de buralardan çıkmış. Burada Mezopotamya'yı, Mısır'da Nil Vadisi'ni, işte Indus ve Ganj nehirlerinin vadisi, Hint medeniyetinin doğduğu Huangho ve Yangtze, Sarıırmak ve Gökırmak vadilerini ve Orta Amerika'da da Maya ve Aztek medeniyetlerinin kurulduğu alanları haritada görebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar ilk yerleşim yerleri aynı zamanda. İşte burada şu üç özelliğe lütfen dikkat edelim. İklim koşullarının elverişli olduğu, su kaynaklarının bol olduğu, toprakların verimli olduğu yerler ilk yerleşim alanlarının ve ilk şehirlerin ortaya çıktığı yerler olmuş. Daha sonra ticaretle ilgili büyüyen, gelişen şehirler meydana gelmiş, oluşmuş ve son dönemlerde de sanayi devrimi sonrasında da sanayinin geliştiği, ulaşımın iyi olduğu, teknolojinin geliştiği yerler veya başkentler büyük önemli şehirler durumuna gelmiş. Burada arkadaşlar İpek Yolu güzergahında kurulmuş iki önemli şehir örneği görüyorsunuz. Semerkant ve Buhara, bugünkü Özbekistan toprakları arasında içerisinde kalmış iki geçmişin önemli şehri. Maveraun Nehir burası biliyorsunuz. Seyhun ve Ceyhun nehirleri arasındaki kalan bölge. Ve Buhara biraz önce zaten yerini görmüştük arkadaşlar. Konya yine tarihi kadim şehirlerden birisi. En önemli eski yerleşim alanlarından bir tanesi. Konya'yı da örnek olarak gördük burada. Tarihsel süreçte şehirlerin gelişimi ve nüfus bakımından gelişimini burada tabloda görüyoruz arkadaşlar. Eski dönemlerde nüfusu yirmi binden fazla şehirler sınırlı sayıdayken günümüze yakın dönemlerde yüz binden fazla şehirler dünya nüfusunun yüzde elliden fazlasını barındırır hale gelmiş. Bunlar da gelişen ekonomiyle birlikte özellikle sanayi devrimi sonrasında oluşan bir durum arkadaşlar. Burada da Çin'in Yan kenti biliyorsunuz İpek Yolu'nun başlangıç noktasıdır. Akdeniz uygarlıklarının şehirleri Efes, Milet, Atina, Roma ve Mezopotamya şehirlerinden örnekler görebiliyorsunuz. Nüfusu on milyonu geçen şehirler arkadaşlar. Bu haritada bize en azından haritada yer bilgisi açısından e, iyi olabilir. Bu haritayı da inceleyelim lütfen. Burada birçok şehrin ülkelerini biliyorsunuz. Los Angeles, New York, Amerika Birleşik Devletleri, Mexico City zaten ülkesi belli isminden. Rio de Janeiro ve Sao Paulo, Brezilya, Buenos Aires, Arjantin, Lagos, Nijerya, Londra'yı biliyorsunuz, İngiltere, Frans, Paris, Fransa, Moskova, Rusya, İstanbul'u geçiyorum. Karachi, Pakistan, Yeni Delhi, Bombay, Hindistan, Dakka, Bangladeş, Pekin, Şangay, Çin, Tokyo, Osaka, Japonya, Manila, Filipinler ve Jakarta, Endonezya ülkelerine ait şehirler. Bunlar günümüzde nüfusu on milyonu aşkın şehir örneklerinden. Arkadaşlar sanayi devriminden sonra fabrikalar, sanayi tesisleri daha çok şehirlere veya şehirlerin çevresine kurulduğu için şehirler çok hızla göç almaya başlamışlar ve şehir nüfusları giderek artmış. Dünya nüfusu şehirleşme yoluna doğru girmiş ve burada bulunduğu ülkenin bir şehrin etki alanının azlığı çokluğu, bulunduğu ülkenin gelişmişlik düzeyi, jeopolitik konumu, enerji kaynaklarının üretim potansiyeli, pazar alanı olma durumu ve önemli mabetlerin durumu, bulunma durumuna göre küresel, bölgesel ya da göre, yerel etkili şehirler şeklinde sınıflandırılabiliyor arkadaşlar. Burada sembollerle bakın lejantta gösterilmiş hangi şehirler bölgesel, hangileri küresel, hangileri yerel etkili şehirler haritadan inceleyebilirsiniz. Evet, İtalya'nın başkenti ve dünya başkenti unvanına sahip Roma şehrini burada görüyoruz arkadaşlar. Roma'da bakın hizmetten turizme, finanstan bankacılığa, sigortacılığa, ticarete, dini fonksiyona ve başkent olma özelliğine kadar birçok özelliği olan bir şehir niteliğinde. Vatikan, Katolikliğin merkezidir biliyorsunuz. Vatikan'da Roma şehrinin içerisinde bir ülke. Evet, New York arkadaşlar yine ticaret açısından çok önemli bir şehir. Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusunda önemli şirketlerin merkezlerinin bulunduğu, sivil toplum örgütlerinin bulunduğu, uluslararası medya kuruluşlarının bulunduğu ve dünyanın finans merkezi gibi e, lanse edilen bir şehir arkadaşlar. Borsalar ve bankacılık işlemlerinden dolayı New York borsası çok gözde bir borsadır. Ticaret ve liman şehirleri örnekleri burada görüyoruz arkadaşlar. Amerika'da yine New York, bakın liman özelliği de var. Avrupa'da Marsilya özellikle önemli bir liman şehridir. Almanya'da Hamburg ve Hollanda'da Rotterdam limanları. Asya'da Singapur, Hong Kong, Şangay ki Çin'de, Kalküta Hindistan'da ve Karachi Pakistan'da önemli liman şehirleri diyebiliriz arkadaşlar. Marsilya, evet biraz önce liman şehri olarak adı geçmişti. Fransa'nın bir liman şehri. Evet, burada arkadaşlar aşağıdaki liman şehirlerinden hangisinin küresel bir fonksiyon kazanmasında bu etki daha belirgindir diyor. İşte burada coğrafi özelliklerle sınırlı olmayıp ülkenin ekonomik gücü ve şehirlerin fonksiyonel özelliklerinin belirginleşmesinde önemli bir katkıya sahiptir diyor. Evet, burada Hamburg örneği arkadaşlar diğerlerine göre daha ön planda bir şehir örneği diyebiliriz.
Evet, burada bu haritada da maden ve sanayi şehirlerini görüyoruz arkadaşlar. Özellikle maden şehirleri içerisinde Almanya'nın Essen şehrinin Ruhr Havzası'nda kömür ve demirçelik fabrikalarının, sanayinin çok geliştiği bir bölge burası. İşte Kuveyt'i petrolden dolayı, Musul yine petrol, Kerkük petrol, Dubai petrol. Buralar maden bölgeleri ve Almanya'nın Ruhr bölgesindeki Essen şehri, Japonya'da Tokyo, A B D'de de Göller yöresindeki şehirler ki şuralar oluyor arkadaşlar. Buralarda sanayi şehirleri ve maden şehirlerinin yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Essen'in özelliklerini İngiltere'de Oxford, Amerika Birleşik Devletleri'nde Harvard, Fransa'da Sorbonne, Avusturya'da Viyana üniversiteleri aynı zamanda bu şehirleri de üniversite şehri, eğitim şehri kategorisinde değerlendirmemize sebep oluyor. Ülkelerin yönetildiği başkentleri o ülkenin idari şehridir arkadaşlar. Bir şehrin idari fonksiyonlu şehir olması başkent olmasına bağlı ve e, burada bu ülkelerin başkentlerini şöyle bir düşünün. Az sonra açayım ben de. Evet. Zaten bulmuştunuz değil mi? Arkadaşlar teknoloji şehirleri, teknolojinin yüksek düzeyde geliştiği, üretildiği yerler gibi anlatabiliriz, söyleyebiliriz. Tokyo özellikle burada ciddi bir örnektir arkadaşlar. Tokyo örneğini bilirsek, hatırlarsak yeterli. Dini şehirler, dini fonksiyonlar, fonksiyonlarıyla ön plana çıkan şehirler. İşte Mekke, Vatikan, Katolikliğin merkezi olarak söylemiştik. Fener Rum Patrikhanesi, bu İstanbul'da biliyorsunuz arkadaşlar. Ve Kudüs, bunlar dini fonksiyonlarıyla ön plana çıkan şehirler. Mekke İslam dininin, Vatikan Katolikliğin, Fener Rum Patrikhanesi Ortodoks mezhebinin, Kudüs İslam, Hristiyanlık ve Musevilik dinlerinin kutsal saydığı bir yer gibi bu örnekleri burada görüyorsunuz. Turizm şehirleri. Birçok şehir birçok farklı turizm e, faaliyetleri sebebiyle turizm şehri olabilir. Burada sadece örnekler var arkadaşlar. Venedik İtalya, Barcelona İspanya, Miami A B D gibi örnekleri görüyoruz. Evet, sorular arkadaşlar. Bu soruları yine çözmeniz için size yüklüyorum. Lütfen soruları çözelim.